Evet, konumuz çemberde açı. Çemberde açı. Önce çember ne demek? Onu bir kez daha hatırlayalım. Çember bir sabit noktadan, ki burası merkez, eşit uzaklıktaki noktalar kümesi. Yani bak burası da R, burası da R, burası da R. Bunların hepsi birbirine eşit olacak. Anlaştık mı?
Tamam.
Peki bir de tabii bu kadar çok birbirine eşit özellik varsa aklımıza ne gelmeli? Hep ikizkenar üçgenlerle karşılaşacağım burada. Bak böyle R R olduğu zaman ben bunu böyle çekeceğim. İşte burası x açısıysa burası x açısı olacak. Haliyle burası da ne olmuş oluyor? yüz seksen eksi iki x. Devam çembere. Şimdi e, birinci kuralımız şu. Bu yine merkez. Burası şu açı eğer alfa ise şu gördüğün bölgede alfa açısına eşit. Biz buna merkez açı diyoruz. Merkez açı. Var mı kafana takılan bir şey?
Yok.
Eğer bu açı çevrenin üzerinde ise bunun adı çevre açı oluyor. Böyle. Bunun adı çevre açı. Çevre açı. Bu da gördüğü açının yarısı. Yani şurası alfa bölü iki. Peki neden? Hemen nedenini anlatalım şurada. Bir tane çevre açı yapıyorum. Bir de onu göre merkez açıyı birleştiriyorum böyle. Şimdi e, bizim amacımız bunun buranın yarısı olduğunu kanıtlamak. Hemen ne yapıyorum? Az önce bahsettiğim ikizkenar üçgenin özelliklerini kullanalım. Ben buraya A dersem burası A'dır. Buraya B dersem buraya B'dir. Peki şöyle bir kural vardı hatırlarsan. Bu açı, bu açı ve bu açının toplamı bana burayı verecekti. Yani şu açı ne olmuş oldu? iki A artı iki B. E bu merkez açı da gördüğü yaya eşitti. Bak iki A artı iki B. Ne oldu bak burası? Yarısı oldu. Anlaştık mı?
Tamam.
Peki şimdi gelelim başka şeylere. Şimdi bu cümleyi ya da bu kelimeyi çemberde çok gör- göreceğiz. Teğet. Yani bu T noktasının, yani şu nokta ile çember teğet. Şimdi teğetle çemberin ne gibi bir özelliği vardır? Çok önemli burası. Bize teğet dediği anda bizim aklımıza ilk bu gelmeli. Bunu birleştirdiğin zaman burası doksan derece. Anlaştık mı?
Tamam.
Ee, bu çok kullanılmaz şeyde ama yine de söyleyelim. Bunun adı kiriş.
Kiriş, hani kiriş derler buna. Bu kirişin şöyle bir özelliği var. Yine mantık aynı ama bak ben bunları böyle birleştirdiğimde ne olacaktı? R R olacaktı. İkizkenar üçgenin tepesinden dikindirince ne olur? Bunu iki eşit parçaya ayırır. Şimdi bunu bir başka şeyde gösterelim. Amacımız neymiş? Şu kirişle ilgili özelliği bulmakta. Aslında çok basit. Yine dediğim gibi üçgenleri çok iyi yaparsan e, burada hiçbir zorluk çekmezsin. Bunu böyle çekelim. Bak şimdi. Bu iki eşit parçaya bölecek. Bu aynı zamanda açıortaydı hatırlarsan. Alfa alfa diyelim. Bak ne oluyor burası? Burası da alfa oluyor. Burası da alfa oluyor. Yani bu doğru parçası bunu iki eşit parçaya böldüğü gibi yayı da iki eşit parçaya bölüyor. Anlaştık mı?
Hı hı.
Peki devam edelim. Bu teğetle kirişin olduğu, oluşturduğu açıya, yani şu açıya, yani şuradaki açıya, buna ya da buna teğet kiriş açı diyoruz. Yani teğetle kirişi birleştirdiğimizde bu açının adı teğet kiriş açı. Peki bu açının özelliği ne? Aslında hiçbir farkı yok. Çevrenin üzerindeyse, yani burası yine alfa ise aslında çevrenin üzerindeki gibi davranacak. Yani şu açının ölçüsü iki alfa olacak. Anlaştık mı?
Tamam.
Çünkü bu çevrenin üzerinde. Peki devam edelim. Şimdi ben yine teğetlerle ilgili birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Böyle e, özellik gibi değil de soru tipi gibi düşün bunu. Ben bunu böyle birleştireceğim. Burada şöyle bir şey var. Bunlar birbirine eşit olacaklar. Neden? E, çünkü sen şunu birleştirirsen merkezle, bak bunlar ne olacak? Yarıçap değil mi? Yani şöyle yarıçap olacak bunlar.
Evet.
Ve onlar dik olacak hatırlarsan. Çünkü az önce dedik ki teğetle merkez birleşirse bunlar birbirine eşit. Bunlar birbirine eşitse bu ne demektir? Burası açıortay demektir.
Hı.
Bu, yani bunlarla karşılaşacağız. Başka ne gibi açılar var? Onlara bakalım. Ee, mesela bir şeyin içerisine, çemberin içerisine dörtgen çizersem bunun adı kirişler dörtgeni olur. Bunun adı kiriş. Çünkü bak bunun bir tanesi kirişti. Dörtgen oluşturduğu zaman kirişler dörtgeni oluyor. Şimdi kirişler dörtgenin özelliği şu. Burası alfa ise bak şimdi şurası ne olacak? iki alfa.
Şimdi burası iki alfa ise şu geriye ne kalır? üç yüz altmış eksi iki alfa. Peki bak şu açıya dikkat et. Bu nereyi görüyor? Tam da üç yüz altmış eksi iki alfayı görüyor. Yani yarısı ne yapar? yüz seksen eksi alfa. Ne oldu bak böyle? Çapraz açıların toplamı neye tamamlıyormuş birbirlerini? yüz seksene. Eğer ben buraya beta dersem burası ne olacak? yüz seksen eksi beta olacak. Ee, bu çok önemli bir e, şey. Ee, yani özellik. Aslında onunla ilgili birkaç bir şey daha söyleyebiliriz. Yani bence aslında hepsi özellik gibi değil de hani soru tipi gibi düşün bunları. Yoksa zaten soruların içerisinde göreceğiz birazdan. Bunları birleştirelim. Bak şimdi. Şu açıya, daha doğrusu şu açıya x diyelim. Bak burası x ise burası ne olur? iki x. Bak burası iki x ise burası x. Çünkü niye? Aynı yayı görüyor. Bak bunlar çevre açı. Tabii şurası merkez falan değil. Bunun böyle bir bilgimiz yok. Yani olabilir de olmayabilir de. Ama bu herhangi bir dörtgen olduğu için burası kesinlikle merkezdir diyemiyoruz. Ama bildiğimiz şeyler şunlar. Bu yayı gören hangi açı olursa olsun x olacak. Anlaştık mı? Mesela ben buraya y dersem şurası ne olacak? iki y.
Y.
Burası iki y ise burası ne olacakmış? Y. Ya da işte buraya ne diyelim? Z diyelim. Burası Z ise şu açı iki Z. Burası ne olacakmış? Z. Ya bu hepsini yazabilirsin işte. Burası A ise burası iki A. Burası ne olacak? A. Ee, bu tarz soru tarzlarıyla da karşılaşacağız. Devam edelim. Herhangi iki tane kiriş kesişirse ne olur? Yani şöyle bir kiriş kesişti. Ee, şu açıya A diyelim. Şu açıya B diyelim. Ee, şuradaki açıya da X diyelim. Kuralı verelim önce. X dediğim açı A artı B'nin yarısı. Yani şu açı şu gördüğü yayların, yani şunla şunun toplamının yarısına eşitmiş. Peki neden? Hemen açıklayalım onu da neden olduğunu. Peki buraya ben A dedim, buraya B dedim. Bak şimdi çok basit aslında. Ben bunu böyle birleştirdiğim vakit burası A ise şu açı ne olur? A bölü iki. Burası B ise şu açı ne olur? B bölü iki.
B bölü iki.
Peki iki iç açının toplamı neye veriyordu? Üçüncü açının dışını, yani x'i veriyordu. O yüzden A artı B bölü ikiymiş. Yalnız zaten biz çevre açının ne olduğunu bildiğimiz için bu kurala çok gerek yok gibi düşünebilirsin. Ama bence bu temel özellikleri bilsen daha iyi olur. Çünkü daha hızlı işlem yaparsın. Yine kirişlerden devam edelim. Yani bir çemberle kiriş içeride değil de dışarıda kesişirse, yani şöyle bir şey olursa ne olur? Ee, önce şunu söyleyelim. Ben buraya A diyeyim, buraya B diyeyim. Kuralı verelim, sonra ispat edelim. Bu X dediğim açı Bundan bunu çıkartıyorum. Yani A eksi B bölü iki oluyor. Peki neden? Bunu hemen yeni bir tane çizmeye gerek yok. Bunu böyle birleştirdiğim vakit çok basit zaten yine. Burası A ise burası ne olur? A bölü iki. Burası B ise burası ne olur? B bölü iki. Bak X ile B bölü ikinin toplamı bana neyi verecek? Yine iki tane iç açı. Yani şununla şunun toplamı bana dış açıyı vereceği için A bölü iki ne oluyor burada X dediğim şey? A eksi B bölü iki oluyor. Anlaştık mı?